Merhabalar, ben Efidancim.com'dan Sabit. Sizlere bu videomuzda saksıya çilek dikimi hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle malzemelerimizi tanıyalım.
Evet.
Elimizde suyumuz var,
Evet.
saksımız var, toprağımız var.
Evet. Evet, saksımız kaç litrelik Sabit Bey?
Saksımız yaklaşık 5-6 litrelik bir saksı.
Evet.
Çilek fidelerimiz var.
Evet.
Gördüğünüz gibi bunlar fidelerimiz.
Evet.
Şimdi öncelikle dikkat etmemiz gereken hususlardan birisi saksımızın drenaj kanallarının açık olması.
Evet. Drenaj dediğimiz.
Drenaj kanalları dediğimiz kanallar saksımızın altındaki deliklerdir.
Evet.
Saksımızı aldığımız zaman muhtemelen bu delikler kapalı olur. Ama yerleri belli olur.
Evet. Evet.
O delikleri açmadığımız takdirde suladığımız zaman fidelerimizi toprak suyu tahliye edemez.
Evet. Evet.
Sürekli nemli kalır ve fidelerimizde kök çürüklüğüne sebep olur bu durum.
Evet.
Ondan sonra toprağımız %80'i toprak ve geriye kalan %20'lik kısmı ise torf olacak şekilde olabilir.
Evet.
Torf kullanmamızın amacı toprağımızı daima nemli tutmak. Yani toprağımızın nemini korumaktır.
Evet. Tabii burada ben hemen bir ilave bilgi de vereyim. Eğer saksıya dikim yapıyorsak saksının en tabanında şöyle iki parmak yüksekliği veya tek parmak yükseklik genişliği kadar
Evet.
çakıl taşlarıyla doldurursak suyun tahliyesi daha iyi olacaktır.
Kolay olur. Evet.
Şimdi Sabit Hocam, çilek fidelerini 12 ay ev ortamında dikebiliriz değil mi?
Yetiştirebiliriz, evet.
Peki açık alanda ne zaman dikmemiz lazım?
Açık alanda kış donları ve ilkbahar erken donları geçtikten sonra dikimini yapabiliriz.
Evet. Evet.
Çilek fidelerinin dikimini açık arazide sıra üzeri mesafe 15-20 santim, sıra arası mesafede 80-90 santim civarında olabilir.
Evet.
Bu şekilde açık arazide dikimini yapabiliriz.
Tabii bu sıra aralarını gerekirse daha aşağıya da çekebiliriz.
Evet.
60-90 santim arasında diyebiliriz.
Arasında diyebiliriz.
Evet.
Şimdi fidelerimizi dikerken özellikle dikkat etmemiz gereken bir husus da hava koşullarıdır.
Evet.
Yani çok rüzgarlı olmaması gerekiyor ve serin bir hava ortamında dikmemiz gerekiyor.
Evet.
Dikimi yaparken toprak 5-6 litrelik bir saksımız var şu an gördüğünüz gibi elimizde.
Evet.
Bu saksıya 4 adet fide dikebiliriz biz.
Evet.
4 tane çilek fidesi dikebiliriz.
Yani bu saksıda dalından çileğe kopartabiliriz rahat bir şekilde.
Tabii.
4 tane çilek dikerek. Peki dikime geçelim hocam.
Tabii. Dikime geçmeden önce fidelerimizin dikim çukurlarını açmamız gerekiyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi
Evet. Elimizle bastırarak.
tabii kolayca dikim çukurlarını açabiliriz şu şekilde.
Evet.
Evet.
Dikim çukurlarını açmış bulunuyoruz.
Peki bu dikim çukurunun yüksekliği ne kadar olmak zorunda?
Dikim çukurunun yüksekliği yaklaşık 2 ila 3 santim civarında.
Evet.
Bunu isterseniz şöyle gösterelim.
Evet.
Şu görmüş olduğunuz kısım bizim fidemizin kök kısmı.
Evet.
Bu kök kısmı toprağın içinde kalacak şekilde
Evet.
tabii daha yukarıda çıkmamamız gerekiyor. Şu seviyede
Yani şu toprağın seviyesinde dikim yapacağız. Doğru mudur?
toprağın seviyesinde dikim yapmamız gerekiyor.
Evet.
Kökümüzün dışarıda kalmaması gerekiyor.
Evet. Tabii bir de fideleri dikerken izleyicilere şöyle söyleyelim. Yani şu aşağı doğru kırık kökler varsa bunların elle şöyle hafif bir şekilde, rahat bir şekilde alınmasına fayda var tabii.
Alınmasında fayda vardır.
Rahat bir şekilde alınır. Evet.
Dikim çukurlarımızı açtıktan sonra şöyle bir nemlendirme sulaması yapabiliriz.
Evet.
Şu şekilde. Direktman kuru toprağa temas ederse fidelerimiz solabilir belki.
Tabii. Evet.
Bu şekilde hafif nemlendirdikten sonra fidelerimizi yerleştirebiliriz. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi toprak seviyesi tam göstermiş olduğumuz noktada olması gerekiyor.
Evet. Tam toprak seviyesine dikimimizi yaptık. Aslında hani apartmanda bunu yetiştirmesi çok basit. Değil mi?
Evet. Rahatlıkla doğal olarak dalından, evet.
Kendi çileklerinizi yetiştirebilirsiniz. Bir de çilek çok yıllık. Sera içerisinde, daha doğrusu ev ortamında diyelim. Hani aynı yıl içerisinde ölecek diye bir kaide yok.
Tabii sürekli kendini yenileyen bir bitki.
Tabii. Ve üreyebiliyor. Hızlı bir şekilde üreyebiliyor.
Şu şekilde diplerini hava almayacak şekilde sıkıca kapatıyoruz.
Evet. Kapatıyoruz. Arkasından
Arkasından can suyumuzu verebiliriz.
zaten herhalde 20-30 güne görmüş olduğunuz gibi üzerinde de hemen çiçekler var, meyveler var.
Meyvede fidelerimizin üzerinde şu anda meyveli olan fidelerimiz var.
Evet.
Bu şekilde can suyumuzu da verdikten sonra dikimimizi gerçekleştirmiş bulunuyoruz.
Evet.
Çilek fidesinde dediğimiz gibi şöyle 5-6 litrelik bir saksıya 3 tane 4 tane fide dikimi yapabiliriz.
Evet. Evet. Şimdi buraya can suyu olarak yaklaşık 2 ila 4 litre arasındaki suyu verebiliriz.
Evet.
Peki açık alanda da tabii verebiliriz. Burada bizim ev içerisinde, ev dışarısında, bahçede bu fideleri diktiğimizde sulama sıklığımız ne kadar olmalıdır?
Fidelerimizi diktikten sonra yaz aylarına tekabül ediyor zaten fidelerimizin zamanı.
Evet.
Yani açık arazide konuşmak gerekirse.
Sulamamızı 8 ila 10 gün arasında yapabiliriz biz.
Evet.
Daha fazla yaptığımız takdirde kurumaya neden olabilir.
Evet, gübreleme konusunda ne diyebilirsiniz Sabit Hocam?
Gübrelemeyi de dikimden 7-8 gün sonra kompoze gübreler olmak üzere yapabiliriz. Yani kompoze gübreler kullanarak, kompoze gübre dediğimiz NPK içerikli azot, fosfor, potasyum içerikli gübreleri kullanabiliriz.
Evet.
Gübreyi 7-8 gün sonra bir gübreleme işlemi yapabiliriz. Ondan sonra yine birkaç hafta sonra bir gübreleme işlemi yaparak fidemizi rahatlıkla yetiştirmiş oluruz zaten.
Evet. Evet.
Suyuna da dikkat ettiğimiz takdirde ondan sonra meyvelerimizi toplayabiliriz. Yani sebzelerimizi toplayabiliriz. Benim konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Aynı zamanda efidancim.com üzerinden fide, fidan ve tohum siparişlerinizi verebilirsiniz. 100 TL üzeri kargo bedava uygulaması yapılmaktadır.